Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Rusya'nın Çin Olimpiyatları bitmeden Ukrayna'yı işgale başlayabileceğini söylerken Rusya Dışişleri Bakanlığı, Batılı ülkelerin yetkililerini ve medyasını, Ukrayna çevresindeki yapay gerilimi tırmandırmak için kumpas başlatmakla suçladı. Amerikalı ve Ukraynalı yetkililer, Rusya'nın Ukrayna sınırına yaklaşık 135 bin asker konuşlandırdığını iddia ediyor, Rusya ise bölgedeki askeri varlığına ilişkin resmi rakam vermekten kaçınıyor. Ancak Rus ordusu tatbikatlar gerekçesiyle Ukrayna'nın doğu sınırında, kuzeyde Belarus'ta ve Karadeniz'de son aylardaki askeri faaliyetlerini artırmış durumda. Ukrayna'nın kuzey komşusu Belarus'ta Rusya'nın da katıldığı ve 10 Şubat'ta başlayan Müttefik Kararlılığı 2022 tatbikatı kapsamında çok sayıda Rus askeri unsuru bölgeye nakledildi. Rus tarafından yapılan resmi açıklamalara göre, Belarus'a bugüne kadar S-400 hava savunma sistemleri, Su-35 ve Su-25 savaş uçakları, Pantsir S hava savunma füze sistemleri bulunuyor. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan 20 Ocak'ta yapılan açıklamada, Rus donanmasının Ocak ve Şubat aylarında sorumlu olduğu tüm bölgelerde, seri askeri tatbikatlar gerçekleştireceğini bildirmesi, askeri faaliyetlerin denizlerde de artacağını gösterdi. Söz konusu tatbikatlara, 140 geminin yanı sıra 60 hava aracı ve 10.000 askerin katılacağı duyurulmuştu. Rusya Savunma Bakanlığı son olarak 20 savaş gemisinin askeri tatbikat için Baltık Denizi'ne, 30'dan fazla savaş gemisinin ise Karadeniz'e girdiğini açıklamıştı. Ukrayna ordusunun ise Donbas temas hattı yakınına doğru 120 bin asker ve askeri teçhizatı sevk ettiği belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri NATO mukabele gücünün aktif hale getirilmesi durumunda destek sağlamak üzere 8500 askeri teyakkuza geçirmişti. ABD, çeşitli sevkiyatlarla Avrupa'daki toplam asker sayısını 80 bine yükseltti. ABD, Romanya'da 2000 asker bulundururken Polonya'daki varlığını ise yaklaşık 5000 askere yükseltecek. İngiltere'de Ukrayna'ya askeri eğitim amacıyla özel kuvvet personeli konuşlandırırken söz konusu personel sayısının 100 ila 600 kişi arasında olduğu öne sürülüyor. Siyasi yorumcu Nadir Şafiyev, Rusya'nın Ukrayna'da Afganistan'dakinden daha büyük bir felaketle karşı karşıya kalacağını belirtti. Büyük çaplı bir savaş olmayacağını, tüm bu açıklamaların savaşın önlenmesine hizmet ettiğini ifade eden Şafiyev, Rusya, savaşmayacak kadar güçlü olduğu mesajını veriyor. Aynı zamanda Batı, Ukrayna'nın yalnız olmadığını ve Ukrayna işgal edilirse Rusya'nın sadece Ukrayna ile değil, aynı zamanda tüm dünya ile de karşılaşabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla bu gerilimlerin ardından paralel olarak İngiltere Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı ve Fransa Cumhurbaşkanı Rusya ile görüşmek üzere Rusya'yı ziyaret ediyor. Yakın gelecekte görüşmelerin yoğunlaşacağını ve iki taraftan birinin geri adım atacağını düşünüyorum dedi.
Batı'nın Ukrayna'yı savaşa dahil etmek istediğini düşünmediğini vurgulayan Şafiyev, Batı Rusya'ya ana mesajını veriyor ve Rusya'ya geri çekilmeyeceğini açıkça belirtmek istiyor ve eğer Rusya savaş istiyorsa, sonuçlar kötü olacak. Ama bu savaşı ne Batı ne de Rusya istemiyor. Rusya, işgal altındaki Donbas çevresinde Kırım'daki operasyona benzer bir operasyon yürütmek istiyor. Ancak son gelişmeler böyle bir gelişmenin mümkün olmadığını gösteriyor. Ukrayna'da savaşa yeterince hazırlandı ve dünya onu destekliyor. Yani, eğer bu savaş başlarsa, o zaman tam ölçekli bir savaş olacaktır. Afganistan, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği için nasıl bir felaket olduysa, Ukrayna ile bir savaş Rusya-Afganistan'ın için 2 veya 3 kat daha büyük olabilir dedi. Siyaset bilimci Haleddin İbrahimli de Rusya'nın Gürcistan, Kırım, Dağlık Karabağ ve Ukrayna'ya girdiğini belirtti. Rusya Ukrayna'ya girebilir mi sorusunun cevabının evet olduğunu belirten uzman, o kadar çok asker topladılar ki, Gürcistan'a girdiler, Kırım'a girdiler, Doğu Ukrayna'ya girdiler, Dağlık Karabağ denilen bölgeye girdiler. Bu giriş, birçok kişinin iddia ettiği gibi, tüm cephede bir Ukrayna-Rus savaşı olmayacak. Tabii ki, savaşın seyri önemli ölçüde değişmezse. Putin, Doğu Ukrayna'yı Kırım ile Ukrayna arasındaki kara bağlantısı kopana kadar tamamen parçalamak ve önceki genişlemenin coğrafyasını biraz genişletmek istiyor. Aynı zamanda, Azak Denizi Ukrayna'ya tamamen kapalı ve Kırım'ın Ukrayna'dan tamamen bağlantısı kesilmiş durumda. Ukrayna sınırı boyunca kalan bölgelerde toplanan askerlerin amacı, Ukrayna'nın Rusya'ya askeri müdahalesini engellemek ve Avrupa'nın gözünü korkutmak. Lukashenko da rolünü iyi oynuyor. Yani savaş bekleniyor. Şu anki durumda askeri çatışmaların önünü alabilecek tek güç belli, Türkiye, dedi. Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko, Rusya'nın olası saldırısına karşı başkenti tahliye etme planının onaylandığını açıkladı. Belediye Başkanı, Kiev, Rusya'nın Ukrayna'ya müdahale etmesi durumunda nüfusu tahliye etme planını onayladı. Kiev'de Kiev Şehir Devlet İdaresi düzeyinde ve her ilçede tahliye komisyonları kuruldu. Bir tahliye planı onaylandı. Belediye hizmetlerinin acil bir durumda vatandaşların güvenliği için mümkün olan her şeyi yapıyor. Bugün, Kiev'in Sivil Savunma Kuvvetleri ve Bölgesel Tugay Kuvvetleri 13.500 personel ve 780'den fazla araç ile Kiev'in savunmasında yer alıyor dedi. Klitschko, şehirdeki sığınakların sayısının son birkaç yılda 3 katına çıktığını belirterek, birkaç yıl önce 1500 uygun sığınağımız vardı, bugün sayıları 3'e katlandı. Toplamda, sivil savunma güvenlik yapılarının fonu 500'den fazla gözaltı merkezini içeriyor, dedi.
İsrailli analist Zvi Bar'el, İsrail medyasında yayınladığı makalede, Rusya ile Ukrayna savaşının Moskova ile Ankara arasındaki gerilimi artıracağını yazdı. Bar'el, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etme tehdidi, özellikle Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ukrayna'daki ekonomik ve kişisel çıkarları nedeniyle Moskova ile Ankara arasındaki gerilimi artırabilir. Türkiye'nin Ukrayna'daki ekonomik ve siyasi çıkarları ve Rusya'nın stratejik çıkarları göz önüne alındığında, yakında çok önemli bir karar vermek zorunda kalabilir. Rusya komşusunu işgal etmeye karar verirse Türkiye Batı'nın yanında olacak mı? Yoksa tarafsız mı kalacak dedi. Bar'el, Ankara'nın hem Kiev hem de Moskova ile ciddi siyasi ve ekonomik bağları olduğunu belirterek, Ukrayna'ya yönelik olası bir Rus saldırısı, Türkiye için başka bir cepheden tehdit oluşturuyor. Dolayısıyla Rusya'dan Türkiye'ye uzanan doğal gaz boru hattı gelecekte Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarına tabi olabilir dedi. Amerika'dan Rusya'nın kısa sürede işgale başlayacağı yönündeki açıklamalara tepki gösteren Ukrayna Dışişleri Bakanlığı, vatandaşlara sakin olmaları çağrısı yaptı. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı, Ukrayna vatandaşlarını sükuneti korumaya, istikrarı bozacak ve paniğe neden olacak eylemlerden kaçınmaya çağırdı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, Rusya tarafının gerilimi tırmandırması nedeniyle Ukrayna yönetimi, diplomasisi ve ordusunun en başından beri çeşitli senaryolara, devlete yönelik saldırgan niyetlere karşı kararlı ve hazır olmasını sağlamak için her türlü çabayı gösterdiği belirtildi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski başkanlığında yapılan Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi toplantısında, Ukrayna'nın mevcut güvenlik durumu ve diğer eylemlerinin analizinin yapıldığı ifade edilen açıklamada, Ukrayna yönetiminin kararları ve ortaklarının yardımları sayesinde devletin ve vatandaşların kendini koruma yeteneğinin daha da arttığına dikkat çekildi.